Parıltı Vakti Bölüm üç. Umut Işığı Fenerliği. Pumo, birinci yıldız yukarı çıktıktan sonra sevinçle bağırdı. "Tamam, şimdi sıra ikincisinde, Umut Işığı Fenerliğinde." Yağmur gözlerini parlatıp başını salladı. "Hazırım." Pumo ışıklı yolu boydan boya geçen bir tünele doğru yürüdü. Tünelin içi mavi ışıklarla doluydu. Işıklar Yağmur'un kalp atışını duyuyormuş gibi ağır ağır titreşiyordu. "Burası biraz sessiz," dedi Yağmur fısıldayarak. Pumo yumuşak bir sesle cevap verdi. "Umut hep sessizdir Yağmur, ama en karanlık anlarda bile yolunu aydınlatır." Tünelin sonunda eski çatlak bir fener duruyordu. Karanlıktı, soğuktu ve yalnız görünüyordu. Yağmur yavaşça diz çöktü. "Fener neden bu kadar üzgün?" Pumo'nun sesi hüzünlü bir melodi gibi yankılandı. "Çünkü insanlar umudu unuttuğunda bu fenerin ışığı söner." Yağmur fenerin üzerine iki elini koydu. Gözlerini kapattı ve kalbinin içindeki en küçük, en temiz umudu düşündü. Her şey kötü görünse de bir yerlerde hep küçük bir ışık vardır. Fener bir anda titredi. Sıcacık bir ışık yayıldı. Sonra kocaman bir mavi parıltıya dönüştü. Gökyüzüne ikinci bir yıldız yükseldi. Bu kez mavi. "Harikasın Yağmur," dedi Pumo.